Eski bir Cermen atasözü şöyle der: İnsanın karısına güvenmesi iyidir. Ancak hiç güvenmemesi daha iyidir. Maalesef Orta Çağ Avrupa'sında şövalyeler bu söze itibar etmiş olacaklar ki bekaret kemeri denilen icadı birçoğu savaşa gitmeden önce eşlerine takarlardı. İlk nerede ve nasıl yapıldığına dair kesin bir bilgi bulunmamakta. 11. yüzyılın ortasında İtalya'da çıktığı tahmin edilmektedir. Bu icat kısa sürede o kadar çok benimsendi ki tüm Avrupa'da satılmaya başlandı. Bu kemer külot şekline benzeyen, demirden yapılmış, giyen kadının rahat etmesi için içi deri kaplanmış, aynı zamanda kilidi olan bir icattı. Müslümanlara karşı yapılan haçlı seferlerinde topraklarından ayrılan yüz binlerce Avrupalı asker uzun süre geri dönemeyeceklerini bildikleri için eşlerinin kendilerini aldatabileceklerini düşünüyorlardı. Ve sonunda çareyi bekaret kemerinde buldular. Bu kemer kadının tuvalet ihtiyacını karşılamasına engel olmuyor ancak ilişkiye girmesini engelliyordu. Avrupalı askerler sefere çıkmadan önce eşlerine zorla bu kemeri giydirip anahtarı da yanına alıp kendisi dönene kadar kadını bu demir parçasıyla yaşamaya mecbur bırakıyorlardı. Bu resmen bir işkenceydi. Üstelik sefere giden askerlerden birçoğu geri dönemediği için kimi kadınlar ölene kadar bu kemerle yaşamak zorunda kalıyorlardı. Yapılan kazılarda bekaret kemeri takılı halde birçok iskelete rastlanılmıştır. Ancak bazı kadınlar bu kemerden kurtulma yolunu bulmuşlardı. Kocaları sefere çıkmadan önce aşırı kilo alıyor, kocaları gittikten sonra ise aldıkları kiloları veriyorlardı. Böylece beli incelen kadın kemerin içinden kilidi açmadan rahatça çıkabiliyordu. Zengin kadınlar ise bununla hiç uğraşmayarak bekaret kemerini yapan demirciye gidip çok yüksek fiyatlarla ikinci anahtarı satın alabiliyorlardı. Bu kemer sayesinde demirci esnafı maddi olarak en parlak dönemlerini yaşadılar. Kılıç ve nal üretmeyi bırakıp bu işe yoğunlaşan demirciler hem erkeklere bu kemerleri satıyorlar hem de ikinci bir anahtar yapıp erkekler gidince bunu da çok daha yüksek fiyatlarla kadınlara satıyorlardı. Ayrıca yıllar geçtikten sonra kocasının döneceğinden ümidini kesen kadınlar bu kilitleri açtırmak isteyince yeni bir iş koluna ihtiyaç duyulmuştu. Çilingirlik mesleğinin ise bu şekilde ortaya çıktığı söylenmektedir. Bu gelenek azalarak da olsa 18. yüzyılın sonuna kadar devam etmiştir. İşin ilginç tarafı ise Avrupa'da artan tecavüz olaylarına karşı kadınlar kendi istekleriyle bu kemeri kullanmaya başlamışlardı.